Sayın seyirciler, hava sıcaklıkları arttı, yangınlar da peş peşe geldi. İzmir, Hatay ve Manisa'da orman yangınları çıktı. Ekipler alevleri kontrol altına alabilmek için havadan ve karadan büyük çaba harcadı. Uzun süren çalışmalar sonucunda yangınlar kontrol altına alındı.
Duman İzmir semalarını kapladı. İzmir'in Balçova ilçesindeki teleferik yakınlarındaki ormanlık alanda çıkan yangına ekiplerin müdahalesi gecikmedi. Rüzgarın da etkisiyle hızla büyüyen yangına dokuz helikopter, bir uçak ve çok sayıda arazözle müdahale edildi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli söndürme çalışmalarını helikopterden takip etti. İtfaiye ekipleri de yangın bölgesine yönlendirildi.
İzmir'in Balçova ilçesindeki yangında binlerce ağaç küle döndü ve yangın bölgesinden halen dumanlar yükselmeye devam ediyor. Ekipler yangını söndürmek için hem havadan hem de karadan zorlu mücadelesini sürdürüyor.
Aynı saatlerde İzmir, Aliağa'daki Socar Türkiye'nin petrokimya tesislerine yakın otluk alandan da alevler yükseldi. Bölgeye çok sayıda arazöz ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yangın rafineri sahasına yönelmeden kontrol altına alındı. Yangın yaklaşık beş saatlik çalışmanın ardından kontrol altına alındı. Hatay Amanos Dağları eteklerinde çıkan orman yangını ise güçlükle kontrol altına alındı. Yangında yaklaşık otuz hektar alan küle döndü. Manisa Soma'daki orman yangını da hızlı müdahaleyle büyümeden söndürüldü.